Sağlık ordumuzun kahramanları herkese örnek oldu. Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde asistan doktor olarak çalışan Ünsal Bağın ve tıbbi sekreterlik yapan Özlem İslamoğlu Kovid on dokuza yakalanarak tedavi altına alındı. Kısa sürede tedavisi tamamlanan sağlık çalışanları taburcu edildi.
E, takiplerimde zatürreye dönecek şikayetlerim olmadı. E, sadece hafif bir ateş, ishal ve e, minimal e, üst solunum yolu enfeksiyonu şikayetlerim oldu. E, tabii bu süre zarfında e, tedavilerim tamamlandı. E, kontrol testlerim e, negatifleşti e, ve hastaneden taburcu oldum. Zaten tekrar görevime de e, başladım.
Kendileri gibi bu hastalıkla savaşan hastalar için kanları ümit oldu. İki sağlık çalışanı immün plazma bağışı yaptı.
Tüm Türkiye için zorlu bir süreçten geçiyoruz. Ee, tabii burada da en önde savaşan kişiler sağlıkçılar. Hastanelerde gerçekten çalışma şartlarımız falan biraz ağır olmasına rağmen severek tabii işimizi yapıyoruz. Ee, tabii bir de hastalık geçirip bu şekilde bağışçı olduğumuzda tabii yani hayat kurtarmaya o şekilde de yardımcı olmak bizim için gurur verici bir şey. Yani mutluyum. İnşallah başka hayatlara kurtulmasına vesile olurum.
Sağlık personeli hem bu hastalıkla en fazla mücadele eden, hem en fazla hastalanan, hastalık maalesef meslek riski. Çünkü biz sahada olmak ve çalışmak zorundayız. Hastanelerde hizmet vermek zorundayız. Her yerde hizmet vermek zorundayız. Ama aynı zamanda da iyileştikten sonra immün plazmalarıyla insanlara ümit olacak bir sağlık ordumuz var.
Denizli Buldan Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde tıbbi görüntüleme teknikerliği yapan kırk dokuz yaşındaki Veysel Karaşin de bu amansız hastalığa yakalanan sağlıkçılarımızdan. Kalp, şeker, tansiyon gibi kronik hastalıkları olmasına rağmen direndi ve tedavisini tamamladı. Mesai arkadaşlarının alkışları eşliğinde taburcu oldu.
Allah hepinizden razı olsun. Kendinize dikkat edin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.